B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat on üç yirmi dört. BlockTube nokta T V'de yayındayız. CryptoSlate'de yer alan habere göre F T X'in kurucusu Sam Bankman-Fried yeni bir duruşma talebinde bulundu. Gerekçesi ise iki bin yirmi iki yılında şirketin bilançosunda on altı buçuk milyar dolarlık bir fazlalık olduğu iddiası. Yani savunma tarafı aslında ortada sistemsel bir açık değil, varlık fazlası olduğunu öne sürüyor. Ancak hukukçulara göre mesele sadece bilançodaki toplam rakam değil, müşteri fonlarının nasıl kullanıldığı, hangi risklerin alındığı ve yatırımcıya neyin vaat edildiği asıl belirleyici unsur. Kripto dünyasında güven matematikten önce geliyor. Defterde artı yazması güven ihlali varsa tek başına yeterli olmuyor. Peki sence bir şirketin bilançosu artı gösteriyorsa bu onu otomatik olarak masum yapar mı? Yoksa kriptoda şeffaflık artık kârın da önünde mi? Mesajlarını her zaman olduğu gibi WhatsApp'tan da paylaşabilirsin. beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de müzik ve ekonomi aynı frekansta akmaya devam ediyor.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
When they panic.